Merhabalar, ben Kağıthane Bil Koleji Okul Psikolojik Danışmanı Hilal Şayır. Bugün sizlere sağlıklı beslenme hakkında bir e, bilgi paylaşacağım. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisiniz. Okul sizi çok özledi. Öğretmenler sizi çok özledi. Umarım en kısa zamanda, en güzel şekilde eğitimimize tekrar başlayacağız. Başlıyorum videoma. Ee, önce beslenmeyle başlamak istiyorum. Katkı maddesi e, içerisinde olan katkı maddeli ürünleri mutlaka hem bu süre zarfında hem de hayatınız boyunca tüketmelere, tüketmemeye dikkat edin. Katkı maddeli, yapay içerisinde madde olan şeylerden uzak durun. Ambalajlı ürünler alırken dışarıda mutlaka son kullanma tarihine dikkat edin. Bunları eminim sizler de biliyorsunuz fakat ben tekrar etmek istiyorum. Abur cubur ve sürekli aynı yiyecek içeceklerden bir süre uzak durun. Sürekli aynı şeyleri yemeyin ve sürekli abur cubur tüketmeyin. Herkesin ideal kilosu vardır. Herkes çok şişko ya da şişman ya da herkes çok zayıf olmak zorunda değil. O yüzden sizler, sizlerin de ideal bir kilosu var ve sizler de bu kilolarınızı koruyun. Hem bu süre zarfında da koruyacağınıza eminim hem de hayatınız boyunca sağlıklı beslendiğiniz takdirde bu kiloyu koruyacaksınızdır. Herkesin ideal bir kilosu vardır. Günde minimum iki litre su içmeyi unutmayın. Eğer kronik bir hastalığınız yoksa minimum günde iki litre su tüketin. Bu su tüketmelerine dikkat edin ve hayatınız boyunca da bunu sürekli hale getirin. Eğer su içmeyi unutursanız köşeye mutlaka size hatırlatacak bir şey yapın. Hep öneriyorum bunu. Eğer kızlar küçük bir oje, bir yerinize bir şey bağlamak ya da e, kalem. Bu kalem size sürekli gördüğünüz su içmeyi hatırlatsın. Bunu sizlere de öneriyorum. Herkese öneriyorum. Kendime de öneriyorum. Enerji ve besin kaynağı yüksek olan yiyecekleri tüketin. Meyve sebze kullanırken, tüketirken rengine, kokusuna, tadına e, ya da hormonu mu, hormonsuz mu bunlara mutlaka dikkat ederek alın marketlerden. Doğal renklerine dikkat edin ve doğal şeyler tüketin arkadaşlar. Dört yoncayı unutmayın. Dört yonca tahıl, süt, et, meyve ve sebzeler. Bu dört yoncayı sürekli tüketin ve sürekli hayatınızda yiyecek haline getirin. Evet, beslenmelerinizden bahsettik, yiyecek içeceklerden bahsettik. Bunlar kadar önemli olan bir diğer konu da kişisel bakımlarınız. Kişisel bakımlarınıza dikkat edin. Kulak, göz, saç, burun ya da ağız bakımınıza dikkat edin. Mutlaka temiz olun. Koltuk altı, genital, tırnaklarınız, el tırnaklarınız, ayak tırnaklarınız mutlaka temiz olsunlar. Günlük banyonuzu yapın. Eğer günlük yapmıyorsanız ertesi gün mutlaka duşunuzu alın. Kişisel bakım eşyalarınızı başka kişilerle paylaşmayın. Bu tırnak, tırnak makası olabilir, diş fırçası olabilir ya da törpüleriniz olabilir. Bunlar size ait eşyalar ve başka insanlarla paylaşmayın. Bunlar size ait tamamen.
Bulunduğunuz çevreyi temiz tutun arkadaşlar. Bu okul olabilir, ev olabilir ya da dışarıdaki herhangi bir kafe ya da bahçe olabilir. Bulunduğunuz ortamı siz güzelleştirin ve sizler temizleyin. Çöpünüzü mutlaka çöpe atın. Bunun için uyarı yapmak istemiyorum. Her biriniz bu sorumlulukta olan insanlarsınız diye düşünüyorum. Bulunduğunuz çevreyi sizler güzelleştirirsiniz. Eminim güzelleştireceksiniz. Peki, e, kıyafetleriniz nasıl olmalı? Beslenmenizi konuştuk, kişisel hijyenlerinizi konuştuk. Bir de sağlıklı kıyafetler. Bu ayakkabı da olabilir, kıyafet de olabilir. Yazın e, güneş ışınlarından korunmak için gözlüğünüzü ve güneş gözlüklerinizi ve şapkalarınızı mutlaka kullanın. Kışın e, illa yünlü kazak giymek zorunda değilsiniz. Belki bazılarınızın alerjisi vardır. O yüzden daha ince kıyafetleri sık sık giymeyi tercih edebilirsiniz. İlla yünlü kalın kazaklar giymek zorunda değilsiniz. Eminim ince kıyafetler sizleri sıcak tutacaktır. Yazın siyah ya da koyu renkli kıyafetler giymekten kaçının. Daha açık renkler giyin. Güneş sizi itsin. Çekmeyin güneşi. Cildinizi tarih, tahriş edecek kıyafetlerden uzak durun. Daha yumuşak dokulu kıyafetler giymeyi tercih edin. Ayakkabılarınızda sivri ve topuklu ayakkabıları bu süre zarfında ve hayatınız boyunca çok fazla kullanmak zorunda değilsiniz. Daha yumuşak, daha düz taban ayakkabılar tercih edebilirsiniz. Hem sizin rahatlığınız için hem de günlük hayatınızı etkilememesi için. Peki arkadaşlar, beslenmenizi konuştuk, yiyecek içecekleri konuştuk, kişisel hijyenlerinizi konuştuk, kıyafetlerinizi konuştuk. Diğer konumuz nedir? Evet, şu anda gündem konumuz olan bir virüs var. Bir salgın var. Koronavirüsüyle herkes savaş içerisinde. Şu an size anlattığım bu konuları hem günlük hayatınızda kullanmanız için söylüyorum, hem de aslında bu süre zarfında dikkat etmeniz için söylüyorum. Ee, evlerdesiniz diye düşünüyorum. Evlerden dışarı çıkmayacağınızı düşünüyorum. Zorunda kalmadıkça evlerden dışarıya çıkmayın arkadaşlar. Evinizde mutlaka kalın. Bu tatil size verilmiş, e, gezin tozun diye ya da internet bağımlılığı olsun diye verilmiş bir tatil değil. Bu sorumluluklarınızı alın. Artık daha çok sorumluluk alma zamanındasınız. yirmi üç Mart'ta online dersleriniz başlayacak. Hem bizler size, sizlere elimizden gelince destek olacak, olacağız, hem de E B E üzerinden online derslerinizi işleyebileceksiniz. Bu derslerinizde mutlaka ders notu tutmayı unutmayın. Özet çıkartmayı unutmayın. Soru çözmeyi unutmayın. Artık evlerde öğretmen sizsiniz. Ödev kontrollerini sizler yapacaksınız. Ödevlerinizi sizler yapacaksınız. Derslerinizi artık sizler çalışacaksınız. Artık daha çok sorumluluk alma zamanı. Korkmayın. Kendinizi her zaman güçlü hissedin. Evlerinizde mutlaka bol bol su tüketin. Ders çalışırken meyve sebze yemeye dikkat edin. Peki, başka neler yapabilirsiniz? Ee, odalarınızı mutlaka havalandırmayı unutmayın arkadaşlar. Ders çalıştığınız ortam ya da e, o televizyon izlediğiniz yer, bu odaları mutlaka havalandırın. Ee, içeriye temiz hava girsin, dışarıya kirli hava çıksın.
Dengeli beslenmelere dikkat edin. Uyku düzeninize dikkat edin. Herkesin tabii ki bir uyku indeksi vardır. Herkesin bir uyku düzeni vardır. Günlük ideal uyku saati yedi ile sekiz saattir. Bu saatleri çok fazla aşmayın. Çok geç yatmayın. Evet tatildesiniz, evet evlerdesiniz. Fakat e, geç uyumak zorunda değilsiniz, erken uyumak zorunda değilsiniz. Sizin ideal bir uyku süreniz vardır ve bu düzeni bozmayın. Aslında günlük rutinlerinize dikkat edin. Evdesiniz, sıkıldınız, ne yapın? Bol bol egzersiz yapın. Çok ağır olmadan kendinizce evlerde egzersiz yapabilirsiniz. Evlerde oyun oynayabilirsiniz. Ailenizle bol bol zaman geçirebilirsiniz. Bu size verilmiş bir zaman dilimi arkadaşlar. Bu zaman nasıl değerlendirmek isterseniz öyle değerlendirin. Bizler için çok değerlisiniz. Bu odaya girdiğinizde hayal ettiğiniz her şeysiniz. Bunu unutmayın. Şu anda evlerde hayal ettiğiniz her şeysiniz. Lütfen hayal edin, çalışın, başarın. Bizler de sizlere elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışacağız. Bize güvenin, bizler de size güveniyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.